Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün muhteşem seriye başlıyorum arkadaşlar. Eğitimci Emre olarak. Bu yeni açtığım bir hesap. Bunu artık seri bir şekilde arena atlayarak yükseleceğim arkadaşlar. Böyle bir seri videosu çekmek istedim. Oynayalım bakalım. Bugün ilk hedefimiz şu an 4. arenadayım. 5. arenaya çıkmak. Bakalım maçlarımız nasıl olacak. Vallahi bu seriye başlamamı bir arkadaş önerdi. Onun için başladım. Hadi bakalım. Şöyle hemen Prensesle Goblin fıçısı attım. Hızlı seri bir atakla. Güzel. İlk maçımızı çok rahat bir şekilde yendik diyebilirim yani. Hemen büyücü koydum. İki atışta bitti zaten. <laughs> Arkasından ejder koyup bitireceğim. Yani buradaki rakipler bayağı kolay oluyor. Onun için zorlanmıyorum yani. Rahat bir şekilde rakibi yendik. Bir kere daha vurmadı. Neyse. Hemen şuradan fıçıyı atalım, bitirelim maçı. Şöyle. Vur bir tane daha, vuramadı. Son 125 canı kaldı. Şöyle Valkür koyayım. Bir tane alev topu gelirse maçı bitireceğim. Hemen iskelet ordusunu attım. Hadi top gel artık. Şöyle yavru ejderi atalım. Top bekleyeyim hemen. Top kaç vuruyormuş? Kuleye 130 vuruyormuş. Tamam, alırız. Şöyle hemen atalım alev topunu. Ve maçı bitirelim. Çok rahat bir şekilde <laughs> yeniyorum arkadaşlar. Yani biraz hızlı bitebilir. Onun için biraz uzatacağım video yani. Hemen arenaya geçtikten sonra bitirmeyeceğim videoyu. Birkaç daha maç yapacağım. Çünkü videolar kısa sürebilir yani maçlar. Roa diye bir rakip geldi. Nasıl seri bir hata nasıl çıkabilirim? İlk önce Valkür atayım arkadan. Bakalım en kısa sürede nasıl bitirir onu düşünüyorum şu anda. Acaba 30 saniyede alabilir miyim 3 taç? Şöyle yapacağım. Hemen fıçı koyuyorum şuraya. Hadi bir tane vurur o. Güzel. Rakip de fena oynamadı, güzel.
Hemen iskelet ordusu açacağım, beklettim ama atalım hadi ya. Seri bir atağa çıkmamız lazım. O iskelet vururken büyücü güzel vuracak. Bir tane daha vurur. Bir tane daha vurur. Çok iyi. <clears throat> Arkadaşlar böyle serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara istediğiniz ne varsa, istediğiniz desteler varsa yazıp oynayabilirim. Bir de bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Böyle 5000 kupaya kadar çıkacağım. Bütün arenalara çıkıp. Hatta bu hesabı birinize de hediye edebilirim. Onu da söyleyeyim. 5000 kupaya çıktıktan sonra Instagram sayfamda çekiliş yapıp oradan birine hediye edebilirim yani hesabı. Şimdi büyücüyle prens atağı yapacağım. Direkt 3 taca gitmek istiyorum ya. Yani zorlamasın rakip. Yani video çok uzun olmasın bir de. Rakip de sanmıyor ki gidelim. Hemen şöyle yavru ejderha koyayım da. Valkür'le şuraya çekeyim Pekka'yı. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle fıçıyı koydum. <laughs> Attı ama gereksiz attı onu. Şöyle koyayım fıçıyı. Ay fıçı diyormuşum. İskelet. İskelet diyorum ya. Adını unuttum. Felaket Kulesi. Tamam, maç bitti zaten. Şöyle onurlu alev topunu atalım. Gülelim bir. Evet, diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. <clears throat> Bu seri çok güzel olacak ya inşallah. Bakalım. Hemen diğer maçımıza geçelim. Yaya diye bir rakip geldi. Hemen şöyle seri bir atakla. Hadi bakalım. Arkaya prens. Güzel. Valkür sadece aldı zaten o kuleyi. Şöyle yavru ejderhaya koydum. Seri atak yapacağım gene. Bu sefer 3 taca gidebilecek miyim bakalım.
Şöyle büyücüyü koyayım arkadan. Güzel. Şimdi iskelet ordusu koyup oraya atmasını bekleyeceğim. Oklarını falan varsa tabi. Şöyle fıçı da atalım. Atmadı ok. Güzel. Şöyle Valkür Prens hata yapmayı planlıyorum ama bekleyelim bir rakibi bakalım. Tamam. Hemen soldan atağa çıkacağım ben. Şu an iksiri yok onun. İksiri yok şu an onun. Çok iyi. Şöyle attım. Bir tane daha vurur. Bir tane daha vurur. Bir tane daha. Attım fıçıyı. Bir tane vur. Güzel. 3 tacı aldık. Her zaman gibi. Çok seri oluyor arkadaşlar maçlar burada. Hemen ödüllerimizi alalım hatta ya. Niye ödülleri almayalım? 800 geldi. Ne alalım? Ruh alalım. Açalım hemen şu kasaları da. Seri bir şekilde. Hemen diğer mücadeleye geçelim. Jackpot diye bir rakip geldi. Şöyle Valkür koydum. Yine Valkür fıçı bu destelerde çok iyi iş yapıyor ya. Bir de felaket kulesi devle buraya çekiyorum. Buraya gel. Çok güzel eritiyor felaket burada. <clears throat> Şimdi şunu büyücüyle durduracağım. Şöyle çok güzel. Hadi bakalım. Bunu 3 taş çekebilecek miyiz? Şimdi Prenses Ejder hadi yapacağım. Prenses diyorum ya. Prens. Aa, şöyle yaptım. İskelet odasını inşallah vurdu ya. Neyse. Ama o güzel eritecek yani. İskeletleri de güzel eritti iskeletler. Güzel. Bir tane daha vuru. Çok güzel. Şimdi şuraya çekeceğim seni yavru ejderha. Çok güzel.
Şöyle Valkyrie koydum. Bu rakip biraz zorlayacak gibi ama bakalım. Ama bundan 3 taç çekmeyi bileceğiz her zaman gibi. Şöyle prensle başlayayım. Çok güzel, bir tane daha vurdu. Tamam. Şöyle attım hemen alev topunu. Gereksiz attım. Aslında gerek yoktu. Güzel, bir tane daha vurdu. Çok güzel. Şimdi 3 taca gitmeyi planlıyorum. Çok gereksiz attım ona. Niye gerek vardı? Bence gereksizdi yani. Hemen şöyle durduracağım. Şöyle prensle atağa çıkacağım. Bir de fıçı attım zaten. Maç bizde her türlü. Şu an 3 taca doğru gidiyoruz. Şöyle bir alev topunu attım. Tamam, bitirdik maçı. Çok güzel. Şu an üst arenaya çıktık. Birkaç daha maç yapıp mücadele yapıp bitireceğim videoyu maalesef. Çünkü bunu seri seri şekilde yapacağım için her arena çıkışında video bitireceğim. Şu an 1305 oldu. Birkaç daha maç yapıp bitirelim. Sizce bu seriye devam edeyim mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hemen şuradan Goblin fıçısı ile prensle atağa çıkayım. Şöyle alev topu. Çok güzel. Hemen tak tak bitirelim mücadeleyi. Buradan da çok rahat bir şekilde 3 tacımızı alalım. Şöyle iskelet ordusunu atalım. Arkadaş savaşmayı düşünmüyor galiba. Ha, başladı arkadaş savaşmaya. Biraz geç kaldın sen kardeşim. Bitirdik biz ama. <laughs> Şöyle prens koydum. Şu an çok sıkıntıdayım. Geliyor rakip. Yenildik lan. Yok böyle bir şey. <laughs> Yenildik arkadaşlar. <laughs> Güleceğim yoktu. Neyse, diğer maçımıza geçelim. Biraz komik video oldu. Neyse, geçelim diğer mücadeleye. Hadi bakalım.
Burada da böyle olması garip zaten. Hadi bakalım. Şöyle fıçıyla başlayalım. Of, ne oynadım ya. Bayağı bir aldık ya. Nerede sağ kuleyi aldık zaten. Şöyle büyücüyü koyayım. Ya, sıkıntı olmadı, hemen iskelet ordusunu koydum. Güzel. Şimdi Valkür Prens hata yapacağım. Şöyle Valkür koyayım. O zaman şöyle yavru ejderha koyacağım. Zaten aldık kuleyi. Hedefimiz 3 taç her zaman gibi. Hemen fıçıyı attım. Rakip bizi kulübelerle durdurmaya çalışıyor ama yani çok uğraşması saçma yani. Biz her türlü yeneceğiz yani dostum senin. <laughs> Şöyle alev topunu atalım. Güzel parçaladık barbarları. Çok gereksiz iksir attı. Hemen şöyle atağa çıkacağım. Ya Valkür nereye gidiyorsun ya? Hemen şöyle prensimizi koyalım. 3 taca gidelim. Güzel. Yendik maçı da. Şöyle alev topunu atalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Bu seri devam edecek. Ve serinin sonunda bu hesabı bir arkadaşa Instagram üzerinden çekilişle vereceğim. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.